Selamünaleyküm, videoma hoş geldiniz. Yeni eğitim dönemi yaklaşırken eğitim seti tavsiyesi isteyen çok kişi olmaya başladı. Ben de birkaç tane eğitim seti araştırıyordum bu süreçte. Ve gönlüme yatan, aklıma yatan bir tane seti sizlere de göstermek istiyorum. Tabii ki bu seti biz şu an sınıflarda uygulamadık. Geçmiş yıllarda da ben uygulamadım. Yeni tanıştığım bir seti. O yüzden uygulamadığım için de hani bunu kullandım %100 işte sizlere tavsiye ediyorum şeklinde değil de bu eğitim setini baktım, inceledim. Benim hani kendi isteklerime ve kendi bakış açıma göre aklıma yatan bir set oldu. Bu yüzden sizlere de bunu tanıtmak ve göstermek istedim. Sınıflarda olsun, yine ev okulları olur veya da evde çocuğunu bu şekilde bir set çalıştırmak isteyen anne babalar için sizlere göstermek istiyorum. Şimdi bu Bıcırık Yayınlarından bir set. Tam olarak 6 kitaptan oluşuyor. Zeka ve mantık gelişimi, sayılar, çizgiler ve sesler, renkler ve şekiller, kavramlar ve ilişki kurma, düşünme ve hafıza becerisi, dikkat ve görsel algı şeklinde ve MEB okul öncesi programı kazanım sırasına göre hazırlanmış bir set. Kitap sayfa sayıları da ortalama 64, 64 sanırsam hepsi 64 sayfa üzerine yapılmış kitaplar. Şimdi bu kitapların içeriğini sizlere göstereceğim. Ben hoşuma giden şey şu oldu. Bir kere 5 yaş için olması, yani 4 yaşı da kapsar, 5 yaşı da kapsar bence. 4 yaş da gayet verimli bir şekilde yapabilir. Bazı eğitim setleri böyle çok basit olabiliyor, çok kolay olabiliyor. 5 yaş için de çok kolay oluyor ama bu set bana çok orta seviye ve yani iyi sürdürülebilir bir şekilde güzel geldi. Bundan dolayı dediğim gibi sizlere göstermek istedim. Ve dini içeriği yok setin. Normalde hani tabii biz dini bir kanal olduğum için genelde dini set tanıttığım da düşünülebiliyor. Ama dini içerik yok, tamamen anaokul içeriğinde. Bizlerin de tabii biz dini eğitim veriyoruz çocuklarımıza. Fakat tabii bunun bir de tamamlayıcısı olarak anaokulu eğitimini de veya bu konuları da hala sürdürmemiz ve devam etmemiz. Yani çocuğu hani açıkçası tabiri caizse iki kanatlı kuş şekilde yetiştirmemiz gerekiyor. O yüzden de aslında hani bunlar da bizi kapsamış oluyor. Bu konularda bizi kapsıyor. Dikkat ve görsel algıyı göstereyim sizlere.
Bu şekilde. Diğer kitaplardan düşünme ve hafıza becerisi, bu şekilde. Kavram ve ilişki kurma, renkler ve şekiller, sayılar ve çizgiler, 10'a kadar sayılar, zeka ve mantık gelişimi.